Falastra'dan herkese merhaba. Ee, kahve falıyla burçları birleştirdiğimiz bölümümüzdeyiz. on beş Şubat haftasının e, kahve fallarına bakacağım. Şimdi Terazi burcunun kahve falına bakacağız. Bakalım terazi bize neler diyor. Ee, unutmayınız ki bu hafta önemli bir hafta. Doğru kararlar vereceğimiz, sabit kararlar <laughs> vereceğimiz hatta e, bir hafta. Bilginiz olsun. Kararlarımızı lütfen ona göre alalım diyeyim. Evet. Sevgili teraziler, şimdi öncelikle e, ilişkiler açısından diyeyim, karşı tarafa birazcık baskı uygulayabilirsiniz. Fakat e, yani bizim ilişkimiz ne olacak, ondan sonra biz nereye gidiyoruz gibi bir takım konuşmalar yapmak isteyebilirsiniz karşı tarafa. E, ve karşı tarafı siz yönetmek isteyebilirsiniz. Çünkü siz kendiniz, yani kendi özgürlüğünüz e, çerçevesinde bir şeylerin olmasını istiyorsunuz. Asla kendi özgürlüğünüz kısıtlansın istemiyorsunuz ve size göre hareket edilsin istiyorsunuz diyeyim size. Ee, dediğim gibi yani ilişkinizde böyle bir takım konuşmalar vesaireler yaşayabilirsiniz açıkçası. Ee, biraz böyle baskın olabilirsiniz. Daha böyle eril enerjinizi özellikle e, kadınlar e, da çıkarabilir eril enerjisine. E, bilginiz olsun, bunu da söyleyeyim. E, bu arada resmen R harfi, üç rakamı ve iki rakamı görüyorum. Bunlara da dikkat etsin sevgili teraziler. Ee, birazcık daha böyle özgürlüklerine düşkün, parasal anlamda da bu arada bu var. Hani daha çabuk ya da daha kolay nasıl para kazanabilirim? Evet, yani hani nasıl ilerleyebilirim? Ondan sonra ben ne yapabilirim? Sürekli olarak sanki bunlar var e, aklınızda. E, bu tarz şeyler düşünüyorsunuz diyeyim. E, yani hani bir şeyleri belki zorunuza da kaçıyor olabilir yapmak ama dediğim gibi kolay yönden falan nasıl para kazanabilirim acaba diye bunun peşine düşeceksiniz. Maddi anlamda özellikle sıkıntı yaşıyorsanız sevgili teraziler, e, o böyle o şey size gelebilir, yani o içsel şey, öyle anlatayım. Daha çok para kazanmam lazım vesaire gibi açıkçası, ama bir değişim dönüşümde var açıkçası sevgili teraziler, bir şeyler gerçekten değişiyor ve resmen erilliğinizi bakın ortaya çıkartıyorsunuz sevgili E, hanımefendiler ve e, beyler için e, diyeyim, gerçekten bir erillik durumu da söz konusu. E, özgürlüğünüzü resmen e, ilan edeceksiniz. Onu da söyleyeyim. E, ama bir takım baskıcı taraflarınız da olacak diyor telveleriniz açıkçası. E, çok böyle enteresan bir e, bu arada e, fal. Keşke görebilseniz. Değişik figürler var. Ama resmen bir konuda da inatlaştığınızı da görüyorum sevgili teraziler. Bir, bir yanınızda aşırı inatçı olacak. Fakat bence parayı da elde edeceksiniz. Yani e, bu zamana kadar böyle çok duran bir enerji olabilir işlerle alakalı vesaire. Bunlarla ilgili bir hareketlilik de olacak açıkçası. Çünkü yılanlar görüyorum. Yani bolluk, bereketlilik demek aynı zamanda sağlık da demek. Bu arada sevgili teraziler, bilginiz olsun. Evet, bakalım tabakları bize ne diyor sevgili terazilerin.
Evet. Dediğim gibi resmen e, erilliğinizi ortaya koyuyorsunuz bu hafta. Çok böyle olabildiğince özgür düşünceler ama tamamen kendinize göre olsun istiyorsunuz. Her şeye bu yüzden bir takım baskılar kurabilirsiniz. Aman dikkat diyeyim, bu hafta birazcık gergin. <laughs> Dikkat etmeye çalışın sevgili teraziler. Evet sevgili terazilerin de kahve falı bu şekildeydi. Bize her zaman D M'den ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyoruz.